Nilüfer Derneği olarak bir çılgınlığa daha imza attınız ve Gana'ya gidip yoğurt yapmayı öğrettiniz. Yoğurt fikri, Gana fikri, Gana'da yoğurt yapma fikri nereden kaynaklandı? Bununla ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi zaten bu Nilüfer Kültür Arası Dostluk ve Diyalog Derneği, Ahenk Derneği yeni bir derneğimiz. İlk proje olarak da, sosyal sorumluluk projesi olarak da aşağı yukarı 5-6 ay önce Fuat kardeşimiz Gana'ya gittiğinde sütün olduğunu, yoğurdun olmadığını görüyor. O zaman dedik acaba biz yoğurt üretmesini yapabilir miyiz diye. İlk projeyi de Gana'ya açmış olduk. O vesileyle yoğurt fikri oradan çıktı.
Peki Gana'da yoğurt yaptığınız zaman insanların size algısı ne oldu, düşünceleri ne oldu, neler hissettiler? Siz onların yoğurt öğretilmesi karşısında ne hissettiniz?
Vallahi ben şeyi bile beklemiyordum aslında. Bu kadar ilgiyi beklemiyorum mesela. İlk gittiğimiz gün akşam vardık. Sabahleyin pazar günü toparlanmışlardı. Aşağı yukarı 3'te 2'si bayan, 3'te 1 erkek olarak 200 kişiye yakın insan vardı. Hepsi bayramlıklarını giymişler. Tabii sütü orada yanlarında ateşte kaynattık. Sonra bir de Türkiye'de okumuş bir doktor vardı. Nebi Bey diye. Efendim o doktor kardeşimiz de yoğurdun faydalarından bahsetti, sütün kaynadığı. Sonra soğumasını bekledik ama büyük ilgi, herkes eline kağıt kalem almış yazıyor. Nasıl olacak diye bekliyor. Sonra soğumasını bekledik. Bekledikten sonra kaç dereceye gelmesini izahatı verildi. Ondan sonra maya nasıl çalacağı öğretildi. Maya çalındıktan sonra tamamen bezler çağrıldı. Dedik ki bunu oynatmayın, 4 saat sonra açın dedik mesela. Biz tabii o zaman ayrıldık. 4 saat sonra açtılar, yoğurt tamamen kemik tuttuğunu söylediler. Ama esas beni ilgilendiren hakikaten bir şey bilmiyorlar. Yani bir yoğurt denen marketlerde yok mu? Marketlerde baktım, lüks marketlerde var. 1 litrelik yoğurt 6 liradan satılıyor. Aşağı yukarı 6 lira dediğim bizim paraya eşit değerde paralarda yani şey olarak 6 liraya satılıyor. Yani bu vesileyle hiç olmazsa bir dostluk projesi olarak, kültürel proje olarak ilk yoğurdumuzu düşmüş olduk.
Peki insanlar gittiğiniz kesimdeki insanlar nasıl insanlardı ve ilk yoğurdu tattığında neler hissetmişler, size nasıl bir geri dönüş oldu?
Biz maya olarak götürmüş, biraz da fazla götürdük yoğurdu. Böyle küçük şeylere, kaselere koyaraktan dağıttık. Millet bir tadına baksın yoğurdun diye. Yani bir de, yani şimdi bir yoğurt oldu ama bir de damak zevkine uygun değilse bir işe yaramaz.
Evet.
Hep sordum ben böyle şey olarak, çok memnun kaldı. Yoğurdu sevdiklerini söylediler. Ve bilhassa dediğim gibi ya yoğurt mucize bir yiyecek. Yani normal bir gıda olarak görmemek lazım. İnan şu anda daha tespit edemediğiniz kadar tıbbi yönden faydalı bir yiyecek. Onu bir kere kabul edin yani şey olarak.
Evet. Peki ilk kendi yoğurdunu yapan Ganalılar neler dediler size?
Vallahi işte bizim mesela diyelim ilk mesela tekrar bir saatlik başka bir şehre de gittik. Orada da mesela diyelim ki liseli öğrenciler toplamışlardı 200 kişi kadar. Öğretmenler de vardı. Orada arkadaşlarımız sağ olsun yüklü miktarda broşür hazırlamışlar. Efendim el broşürleri dağıtı. Yoğurt nasıl yapılır? Yoğurdun faydaları nelerdir? Efendim yoğurttaki özellikler nasıl yapılır? Bir de büyük afişler yapmışlar. El broşürü dağıtımını herkes dağıtıldı.
<laughs> Sorduğunuz neydi, özür dilerim.
Yani ilk kendi yoğurtlarını yaptığı zaman Ganalılar neler hissettiler, nasıl tepkiler verdiler?
Ha, şimdi mesela diyelim ki 3 kazan yoğurdu kaynattık. İlk yoğurdu kardeşlerimiz, Ömer Ciritçi kardeşimiz güzelce öğretti. Hatta hem derece derece bulamazsınız dedi. Küçük parmağınızı temizleyin dedi. Sütün içine tıkın. Soğuk olmayacak, elinizi yakmayacak kadar. Yani biraz o zaman yanıyorsa olmaz dedi. Onun derecesini de öğretti. İlk yoğurdu biz çaldık. Arkasındaki kazana bir öğretmen, kendine öğretmeni çağırdı. Bir de çok ilgi duyuyorum, baktım dikkat eden bir öğrenci vardı. Bir tanesi onu çaldırdık. Tabii biz 3-4 saat sonra biz ayrıldıktan sonra telefonla öğreniyoruz. Böyle tuttuğunu oradan öğrendik.
Peki Afrika son dönemlerde itibariyle Türkiye'den ırak olmayan, Türkiye'nin yakınlaştığı, özellikle TUSKON'un ticaret köprüleriyle Türkiye'nin yeni yeni tanıdığı bir coğrafya. Gana'da Türk iş adamlarını siz hem de iş adamısınız. Neler bekliyor? Orada Türkiye adına neler var?
Valla orada A'dan Z'ye maalesef, yani üzülerek şunu söyleyeyim. Ganalılar her konuda bastırılmışlar. Ama hiçbir şey bilmiyor desem yani yalan konuşmuş olmam. Her şeyi beyazlar bilir. Yani böyle bir intiba bırakmışlar. Yani çok affedersin, bir mesela mangal yaptılar. Mangal ateşi koydular. Sülün koymuşlardı. Kömür oluncaya kadar yakmışlar abi. Yani bir mangal yapmasını dahi bilmiyorlar. Yoğurdu da bilmiyorlar.
Yani bir lokanta olabilir, farklı bir şey olabilir.
Mesela şimdi orada 2-3 tane lokanta var Türk arkadaşlarım. Ben sordum ticarette nasıl, memnunlar mı? Bir de mesela diyelim ki orada gerçi yüksek bina yok ama ev kiraları çok pahalı. Mesela güzel bir ev, güzel bir ev 2-3 bin dolar aylık abi. Veyahut da küçük mesela diyelim ki apartman katında 120 metrelik bir daire 700 dolar kirası.
O zaman
Orada inşaat, çok güzel inşaat yapılabilir bakın.
evet.
Tarım alanları çok geniş ve su, hava çok müsait. Yani onlar biraz bir mısır yetiştiriyorlar benim gördüğüm kadar. Bir de normal ağaçlarında ananaslı, mangodu, bu tür şeyler var. Ama bunlar birazcık dikkatimi çeken bir konu var. Hep küçük çocuklara da baktım, insanların yüzlerine de baktım. Hep sıhhatli gördüm. Yani hasta insan çok az gördüm. Artık havasından mıdır, suyundan mıdır? O da ayrı bir güzellik. Yani çocuklar hep böyle gözleri falan cıvıl cıvıl, çok canlılardı.
Teşekkür ederiz Cahit Bey.
Rica ederim.
Sağ olun. Sağ olun.